Dersimizin konusu vesvese arkadaşlar. Şeytanı biliyorsunuz. Yani çok iyi tanıyanlar var. Kanka olanlar var. Değil mi Burakcan? Yediği içtiği ayrı gitmeyen arkadaşlarımız var. Şeytan arkadaşlar bizim en net düşmanımız. Nefis ve şeytan. Cenab-ı Hak da tabii şeytana belli kabiliyetler ve istidatlar vermiş. Yani çok böyle yeteneksiz, hiç kafası basmayan, gerizekalı bir şeytan olsaydı zaten yani hiçbir amacı da olmayacaktı, değil mi? Ama ne yapıyor Cenab-ı Hak? Şeytanın eline bazı silahlar veriyor. Bunlardan en önemlisi vesvese. Vesvese ne demek? Kuruntu demek. Yani tereddütler demek. Olmayan bir şeyi var zannetmek demek. Mesela şu şekilde olabilir. Birkaç örnek vereyim. Vesveseyi anlayalım. Mesela namaz kılarsın. Gelirsin, bu klasiktir. Üçüncü rekata gelirsin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin der, okursun. Ben üçte miyim, dörtte miyim? Dört mü, üç mü? Üç mü, dört mü? Bu klasiktir yani. El Clasico nasıl? Real Madrid, Barcelona. Bu da şeytanın El Clasico'su. Hiç şaşmaz, yanılmaz. Başka? Mesela abdest alırsın. Acaba yıkamadığım bir yer mi var dersin. Tekrar abdest alırsın. Bunun gibi vesvesenin çok çeşitleri var arkadaşlar. Bununla ilgili şöyle latif bir şey anlatarak başlayayım. Hikaye tabii bu anlatacağım şey. Bir gün adamın birisi namaz yok, abdest yok, bir şey yok. Giriyor caminin önünde arkadaşını bekliyor. Arkadaşı da içeride namaz kılıyormuş. Bekliyor, bekle Allah bekle. Bir bakıyor şeytan geliyor. Şeytan da beklemeye başlıyor. O ona bakıyor, ona bakıyor. Şeytana diyor ki adam, sen diyor ne yapıyorsun burada ya diyor. İçeriden diyor bir mümin çıkacak diyor, ona diyor vesvese vereceğim, desise vereceğim diyor. Adam da zoruna gidiyor. Ya diyor benimle niye uğraşmıyorsun sen diyor, adamla uğraşıyorsun diyor. Sen diyor bizim takımdansın diyor, ondan diyor. Tabii bu ne demek? Yani şeytan namaz kılmayanla uğraşmaz mı? Uğraşır ama özellikle bir kardeşimiz mesela namaza başladıysa bu vesvese inanılmaz olur. Ben de ilk namaza başladığımda inanılmaz vesvese geliyordu. Yani kafayı yiyordum ya. Ne yapacağım, ne edeceğim derken bir abimiz, bir vakıf abimiz aldı eline sopayı, pardon risaleyi, geldik, aldı beni karşısına, burayı okumaya başladı. Okuduk, üzerinde durduk, durduk, durduk. Elhamdülillah bana şifa oldu. Vesvese olayı bitti. Rabbime şükürler olsun. Şimdi okuyalım. Vesvese size gelmemiş olabilir ama ileride gelmeyeceği manasına gelmez. Etrafınızda böyle insanlar olabilir. Bakalım şu vesvese olayı, zaten bu üçüncü, dördüncü rekat olayı olmayan bir adam olduğuna inanmıyorum. Ya 5 vakit namaz kılmıyorsa ayrı mesele de 5 vakit kılıyorsan abicim bu üçüncü, dördüncü rekat banko fix. Bakalım vesveseden nasıl kurtulabiliriz?
Ey marazı vesvese ile müptela, vesvese hastalığı. Biliyor musun vesvesen neye benzer? Vesvesen musibete benzer. Çok dikkat edin. Önem verdikçe şişer. Vesveseye önem verdikçe şişer. Önem vermezsen söner. Yani abdest aldın, bir yerini yıkadın mı yıkamadın mı? Ya ne oldu ya yıkamadıysam ya namaz olmayacaksa ya abdest böyle önem verdikçe, üzerinde durdukça o vesvese çoğalır. Başka ne yapacağız? Ona büyük nazarıyla baksan vesvesene büyür, küçük görsen küçülür. Korksan vesveseden ağırlaşır, hasta eder. Gusül abdesti alıyorsun, ya bir yerim kuru kaldıysa ne yapacağım ben? Aa, namaz zor olmayacak, boşu boşuna mı kıldım? Ha, bu tür korkular ne yapıyor? Vesveseyi arttırıyor mu, azaltıyor mu arkadaşlar? Arttırıyor. Korkmazsan hafif olur, mahfi kalır. Vesvesenin mahiyetini bilsen, yani neyin nesi olduğunu, Allah'ın onu şeytanın eline bir silah olarak verdiğini, şeytanın seni kandırmak istediğini bilsen, mahiyetini bilsen ne olur? Gider. Mahiyetini bilmezsen devam eder ve yerleşir. Hakikaten çok ciddi sıkıntılar arkadaşlar. Bazen de insanın böyle hayaline çok kötü şeyler gelir. Bununla ilgili de vesveseyle ilgili bir çare var. Onu okuyayım önce. Birinci vecih, birinci yara. Şeytan evvela şüpheyi kalbe atar. Düşmanımızı tanıyoruz arkadaşlar. Eğer bu düşmanımızı yenersek sonsuz cennete giriyoruz. Önemli yani. Bak, bir ordu komutanı ne yapar? Düşmanını tanır değil mi? Araştırır. Niye tanıyor? Kendini geliştirmekle uğraşsa ya, düşmanının kuvvetini bilirse ona karşı mücadelesinde daha muzaffer olur. Biz de şeytanı çok iyi tanımamız lazım. Ne yapıyor? Evvela şüpheyi nereye atıyor kardeşim? Kalbe atar. Eğer kalp şüpheyi kabul etmezse, geri gönderdi, şüpheden şetme döner. Şetim, küfürlü, hakaretli sözler demek. Ne yapar şeytan? Senin böyle hayalinde mübarek zatlar hakkında kötü sözler böyle getirir, gezdirir, hayaline pis hatıralar getirtir. Eski kötü hatıraların varsa böyle cinselliğe kadar her şeyi, ne kadar pislik varsa hepsini böyle önüne döker. Genellikle de ne yapar arkadaşlar? Namazdayken, ibadetle meşgulken bu tür şeyleri senin önüne getirir. Hayale karşı şetme benzer bazı pis hatıraları ve edepsiz çirkin halleri tasvir eder. Kalbe eyvah dedirtir. Ümitsizliğe düşürtür. Arkadaşlar dikkat edin, bu tür şeyler, bu tür vesveseler genelde namazda oluyor. Neden normal zamanda olmuyor da namazda oluyor peki? Bunun bir açıklaması var mı?
Çünkü sen ne yapıyorsun? Namaz müminin neyidir kardeşim? Miracıdır. Allah'la görüşüyorsun ya. Peki bu vesveseler Kabe karşısında da olur mu? Olur. Düşün, Kabe'nin karşısındasın. Önüne bakarak değil, Kabe'ye bakarak namaz kılıyorsun. Karşında direkt ayat-ı ilahi tefekkür ediyorsun. Bir anda münafi edep, yani edepsizliğin dibi bir manzara hayaline gelmeye başlıyor. İki tezat durum. Ya Allah'la görüşüyorsun, araya giren şeylere bak. Ne yaptırmaya çalışıyor şeytan sana? Eyvah benim kalbim bitmiş deyip seni huzurdan kaçırmaya çalışıyor. Çünkü namazdayken problem oluyor. Namazda değilken problem olmuyor diyerek o insanı ne yapmaya çalışıyor? Şeytan sürekli namazdan soğutmaya çalışıyor. Ümitsizliğe düşürür. Vesveseli adam zanneder ki kalbi Rabbine karşı edepsizlikte bulunuyor. Müthiş bir heyecan ve heyecan hisseder. Eyvah ne oluyor bana? Allah'ın karşısındayım. Şu düştüğüm duruma bak. Şu kalbimin durumuna bak. Bu edepsiz şeyleri durdurmak istiyorum, durduramıyorum. Ben bitmişim dedirip seni huzurdan kaçırmak istiyor. Bundan kurtulmak için huzurdan kaçar, gaflete dalmak ister. Bu yaranın merhemi ve tedavisi şudur ki: bak ey biçare vesveseli adam, telaş etme. Çünkü senin hatırına gelen şetim değil, küfürlü söz değil, belki tahayyüldür. Bak, hayaline geliyor pis hatıralar, kötü sözler. Ağzından çıkıyor mu? Peki ağzından çıkarsa hüküm değil mi? Yani bu bir hüküm. Günah, haram. Ağzından çıkmadığı sürece, hayalinde gezdiği sürece dinen bir hüküm, bir günah var mı? Kesinlikle bütün alimlerin ittifakıyla hiçbir günah yok. Tahayyülü küfür, küfür olmadığı gibi tahayyülü şetim dahi şetim değildir. Aklından, hayalinden geçti. Ya Allah yoksa, ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gerçek peygamber değil. Geçiyor bak. Şeytan veriyor vesveseyi. Senin sözün mü? Şeytanın sözü. İşte bunu ayırt edersen kazanıyorsun. Mantıkça hayal hüküm değildir diyor Üstad Hazretleri. Şimdi bak çok kilit iki cümle geliyor. Bununla beraber o çirkin sözler, o pis hatıralar senin kalbinin sözleri değil. Sana ait değil. Neden? Yani benim sözlerim değilmiş o pis hatıralar, kötü sözler. Çünkü senin kalbin ondan müteessir, üzülüyor ve müteessiftir. Kalbin üzülüyor mu o hatıralar geldiğinde? Evet, çok üzülüyorsun. Eyvah diyorsun. Niye böyle oluyor diyorsun. Ha demek ki sen bundan rahatsız olduğuna göre bu senin sözün değil. Eğer senin sözün olsaydı sözünün arkasında duracaktın ve rahatsız olmayacaktın. Bir de bir delil daha şu var. Durdurmak istediğin halde durduramaman Bunun senin sözün olmadığının göstergesidir. Bakın ben şimdi konuşmak istiyorum, şimdi susmak istiyorum. Bak sustum. Şimdi konuşmak istiyorum, konuşuyorum. Ya irade diye bir olay var değil mi? Kitabı kaldırmak istiyorsun, kaldırıyorsun. Koymak istiyorsun, koyuyorsun. Sözü durdurmak istiyorum, durmuyor. Neden? Çünkü senin sözün değil, başkası konuşuyor. Anlatabildim mi Ali İbrahim? Ha, o zaman benim sözüm değilse o pis hatıralar, o pis manzaralar benim değilse bana da bir günah yok. Şeytan kendi kendine konuşuyor diyerek vesvesenin mahiyetini anlıyoruz arkadaşlar. Yani aklına ne gelirse gelsin, ister Allah'ı ayetlerini tefekkür ederken gelsin, ister normal zamanda gelsin, İstem dışı bunlar seni hiçbir şekilde ahirette bağlamıyor. Ahirette bir sıkıntı olursa gelin, ben zaten o cehennemin en alt tarafında size böyle kefilim yani arkadaşlar. Tamam mı? Kesinlikle içimiz rahat olsun. Bununla ilgili ahirette hiçbir hesap olmayacak. Bunu kim söylüyor? İslam alimleri söylüyor. Yani benim kendi şahsi görüşüm değil. Şimdi amelin en iyi suretini araştırırken gelen bir vesvese var. Takva zannıyla teşeddüt ettikçe hal ona şiddetlenir. Şimdi ne yapmaya çalışıyor bu insan? Daha fazla Allah'a ibadet etmek istiyor. Yani Allah'a kendini daha fazla vermek istiyor. Mesela bu nasıl olabilir? Abdest alıyor. Normalde abdest 1 litre suyla çok rahat bir şekilde alınabilir. Ne yapıyor ama? 20 litre, 30 litre suyla abdest alıyor. Neden? Allah'ın katında daha makbul, daha temiz bir abdest alacağım diyerek başlıyor ellerini yıkamaya. Tırnakların arasına işte böyle defalarca su döküyor. Orada sular boşalıyor bak. Ne oluyor? Bir abdest oluyor abicim, 50 litre su. Amelin daha evlasını, daha güzelini yapayım derken su israfı yapıp harama düşüyor. Anlaşılıyor mu arkadaşlar? Peki bu ne? Bu vesvese. Ya kulum olmadıysa, ya işte kuru bir yer kaldıysa şeytan ne yapıyor? Böyle sürekli oynuyor. Veya şöyle bir örnek verelim. Mesela midye, değil mi? Eski hayatı gayrimeşru olup meşru hayata geçenlerin yemediği, böyle esefle kınadığı, ya işte bir midye vardı. Sıcak sıcak şimdi yiyemiyorum. Midye biliyorsunuz günah. Hanefi mezhebinde günah. Şafii'de bir sıkıntı yok. Böyle içinde kalmış yani o midyeyi böyle keşke daha fazla yeseydim, bilmiyordum işte ne güzel dediğin bir olay. Şimdi yiyemiyorsun. Ama mesela Şafii, Halil İbrahim sen Şafii misin? Yusuf mesela gelsin burada koysun midyeleri böyle çatır çatır yesin böyle, nasıl zorumuza gider değil mi? Hem midye mesela yemek günah. Ama aç kaldın, açlıktan ölmek üzeresin. Abi keşke böyle bir şey olsa ya diyorsun değil mi? <laughs> Ne yapacaksın? O midyeyi yiyecek misin, yemeyecek misin?
Ama bak şeytan nasıl kandırıyor? Ya günaha girme. Sen Allah'ın kulusun. Günaha girmemen lazım. Yeme, yeme. Bu sefer yemezse açlıktan öleceği için harama girmiş oluyor. Fıkhi birkaç kaideden bahsedeyim size ki şeytan oradan yaklaşamasın. Namaza durdun abicim. 3'te veya 4'tesin. Şeytan pozisyonunu aldı. Ve sana dedi ki Miraç, oğlum 3'te misin, 4'te misin? 3 mü, 4 mü, 4 mü, 3 mü, 3 mü, 4 mü? Oynuyor şeytan sürekli. Ne yapacağım, ne edeceğim? Namazda hata yaptığımız zaman biliyorsunuz sehiv secdesi yaparız. Ne diyorsun? Ya ben bir sehiv secdesi yapayım diyorsun. O vesveseye önem veriyorsun. Bak dikkat et, önem veriyorsun. Ve o vesvese ömrün boyunca şiddetlenerek devam ediyor. Çünkü vesveseye önem verirsen Furkan ne olur? Büyür ve şişer. Peki ne yapacağız? Yani İslam alimleri bu konuda ne demiş? Size onu aktaracağım. Benim şahsi görüşüm değil arkadaşlar. Bakın sorularla İslamiyet'le aynı şeyi göreceksiniz. Eğer bu vesvese 3'te miyim 4'te miyim vesvesesi sana böyle bir iki kere nadirattan oluyorsa sehiv secdesini yap. Ama bu sürekli tekrar eden bir olaysa 3 mü 4 mü zannı galibe göre hareket edeceksin. Yani hangisi daha kuvvetli, 4 mü 3 mü? Sanki 4 gibi dedin, 4'e göre kılıyorsun ve sehiv secdesi yapmıyorsun. Bunu neden yaptık? Sehiv secdesi neden yapmadık öyle sorayım. Ha, önem vermemek, vesveseyi şişirmemek için. Yani şeytan bakıyor, o verdim vesveseyi işe yaradı diyor. Anlatabildim mi? Amacı ne şeytanın? Abdesti ve namazı daha zor hale getirerek seni usandırmak. Bir alıyor abdesti abicim adam. Çok örnek var böyle ha. Namaz abdesti alıyor. Elleri yıkıyor, kolları yıkıyor. Çıkıyor dışarı, bir nefes alıyor. Yani kafayı yıkadık mı yıkamadık mı? Bir de yazsak hemen kuruyor ya. Hadi bir daha alayım diyor. Bak ne yaptı? Vesveseye önem verdi. Geçmiş olsun. Vesvese şiştikçe şişecek. Şeytan aynı abdesti abicim bak abartmıyorum. 5 defa aynı abdesti aldıran adamlar var. Şeytan sürekli oynuyor. Bir çıkıyor. Ya ayak parmaklarını yıkadım mı acaba? Ya kuru kaldıysa tırnağın arası ne yapacağız? Namazı boşu boşuna mı kılacağım ben? Bir de abdest yoksa boşu boşuna namaz. Abicim bakın fıkhi kaide. Eğer sen namazda bir eksiklik yaptın veya abdestte bir eksiklik yaptın, aradan geçti 3 sene. Allah o namazını o sebepten dolayı kabul etmemezlik yapmıyor. Çünkü sen bilmiyordun. Bilmediğin için Cenab-ı Hak seni mazur sayıyor. Anlatabildim mi? Yani için rahat olsun. Ya işte ya olmadıysa ya bitmediyse böyle polemiğe girmeye gerek yok. 3. 4. rekat mevzusu böyle, anladık mı abi? Zannı galibe göre hareket edeceğiz, kılacağız. Sehiv secdesi de yapmayacağız. Abdest aldın aynı şekilde. Ya unuttum mu mesela, kolumu unuttum mu dedin. Hemen gireceksin, kolunu yıkayıp çıkacaksın. Bütün abdesti baştan almayacaksın. Ama eğer bu sürekli tekrar eden bir şeyse Alperen ne yapacaksın?
Tekrar dönüp abdest almayacaksın. Arkadaşlar gusül abdestinin farzlarını biliyorsunuz. Ağza, burna su alıyoruz. Bir de vücudumuzda iğne ucu kadar kuru kalmayacak ıslatıyoruz, yıkıyoruz değil mi? Şimdi şeytan bununla çok oynuyor. Gusül abdestinden bir çıkıyor. 2 saat gusül abdesti olur mu arkadaşlar? 2 saat abicim ne yapıyorsun içeride ya? Kaçıncı abdesti alıyorsun ya? 2 saat gusül abdesti olur mu? Oluyor. Peki bu adam bu seviyeye nasıl geldi? Yavaş yavaş. Önce bir 15 dakika aldı gusül abdesti. Sonra yarım saat oldu, bir saat oldu. Büyüdü, büyüdü, büyüdü. 2 saat gusül abdesti. Bir çıkıyorsun. Ya kuru bir yerim kaldıysa, göbek deliğimi yıkadım mı, kulak arkasına baktım mı? Nasıl oynuyor şeytan? Ulan acaba yıkadım mı enseyi? Allah ne yaptın, ne ettin? Ne yapacaksın? Aynı kaide bunda da geçerli. Gidiyorsun, parmağını mı unuttuğunu düşünüyorsun, orayı yıkıyorsun. Sürekli olan bir şeyse geri dönüp bunu yapmıyorsun, devam ediyorsun. Abdestin bozulmasıyla ilgili bir olay. Kışın mesela özellikle ne yapacaksın? Abdest alacaksın, dışarıdasın, hava soğuk. Camideki su buz gibi, hava -10 derece. Abdest var mı yok mu? Öğleni kıldık ama şimdi ikindiyi ne yapacağız, ne edeceğiz? Var mı yok mu? Var mı yok mu? Su da soğuk. Allah ne yapayım diyorsun. Ben bir de alayım diyorsun değil mi? Bakın fıkhi kaideyi size söyleyeyim. Eğer abdestini aldığını hatırlıyorsan, o arada da kaçırdığını hatırlamıyorsan abdestin var demektir. Allah be abi. Allah be, ağzından bal damlıyor. <laughs> Nasıl güzelmiş değil mi Yunus? Süper. He. Bu bir fıkhi kaydı arkadaşlar. Tabii yani burada o kadar mübarek arkadaşlarımız var ki maşallah bir abdest alıyorlar. Sabah namazının abdestiyle yatsı namazını kılıyorlar. Bunu duyunca artık böyle bir hafta devreder yani. <laughs> Kabe'de bununla ilgili gidenler biliyordur. Kabe'de abdest almak zor. Yani dışarı çıkman lazım, oradan abdest alacaksın, geleceksin, kalabalık, aynı yeri bulur musun, bulamaz mısın? Bu tür vesveseler var ya arkadaşlar, kolay kolay gelmiyor. Yani çünkü abdest almak çok zor olduğu için düşünüyorsun, abdestim kaçtı mı? Kaçmadı. Kaçmış olamaz. Hatırlamıyorum. Sapasağlam abdestim kesinlikle yani bir gün daha kılarım. Hiç vesvese var ya böyle oynamıyor bile. Ya gidip gelsen çünkü meşakkat olacağı için daha çok sevap, ekstra bonus. Belki de şeytan yani pek yoklamıyor o konuda. Fazla vesvese vermiyor. Abdestin var mı? Var, eyvallah diyorsun, devam ediyorsun. Kaçırdığını hatırlamıyorsan sıkıntı yok. Bunların hepsi fıkhi kaideler arkadaşlar. Evet. Şuradaki son cümleyi de okuyayım. Mesela sen namaz kıldın veya abdest aldın. Halbuki namazını, abdestini bozacak bir sebep nefsül emirde varmış. Namaz kıldın ama gerçekte mesela üzerinde necaset büyük bir bölüm varmış. Yani normalde öyle namaz kılınmaz. Ama sen fark etmedin. Kıldın namazı. Bitti. Vakit de çıktı. Ne olacak şimdi?
Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü farkında değildin. İşte arkadaşlar vesvese olayı böyle. Cenab-ı Hak neden bize bu vesveseyi vermiş? Neden şeytanın eline bu silahı vermiş? Bizim uyanık kalmamız için, sürekli zinde kalmamız için, araştırmamız için şeytanın eline bir kamçıyı teşvik olarak bunu vermiş. Biz de bu fıkhi kaideleri uygulayalım. En önemlisi ilk baştaki cümlelerde önem verirsen şişer, önem vermezsen söner. Lillahi Teala el-Fatiha.